Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere TikTok izlenme hilesi göstereceğim. Videonuza tam beş K izlenme yollayabilirsiniz arkadaşlar. Ama dediklerimi harfiyen yerine getirmelisiniz. Şimdi hemen buradan YouTube'a giriyoruz arkadaşlar. Dediklerimi lütfen harfiyen yerine getirin. Buraya arama yerine giriyorsunuz. TikTok izlenme hilesi. TikTok izlenme hilesini yazıyorsunuz, tıklıyorsunuz. Böyle şeyler geliyor. Size gösterdiğim videoya tıklıyorsunuz. Evet, aşağıya iniyoruz, iniyoruz. Bu videolar değil. Evet, bu videolar değil. Hangileri? Bakalım. Evet, şu gördüğünüz TikTok takipçi izlenme hilesi. En üstteki TikTok takipçi izlenme hilesi iki bin yirmi. Beredo Bereli paylaşmış. Buna giriyorsunuz arkadaşlar. Evet, buna girdiniz mi? Bekliyorsunuz. Hiç uğraşmadan durdurun videoyu. Şurada açıklama kısmında bir tane link var. Bu linke tıklıyorsunuz. Evet. Linke gidiyor şu anda. Bekleyelim. Şunları silelim. Evet. Sizi böyle bir ekrana getiriyor arkadaşlar. Bekleyelim. Evet. Ne diyor? Invented. Bunu yazıyorsunuz. Bir dakika. In Invented oldu mu? Ama büyük yaz diyorlar. In böyle de değil. Invented. Aynen böyle büyük yazacaksınız herhalde. Aynen doğru oldu. Evet, bazen böyle o ekran gelmeyebiliyor. Sizi böyle bir ekrana yönlendiriyor. Burada diyor ki böyle bir tane müzik işareti var. Facebook işareti var. Instagram var. Burada şu müzik işaretine tıklıyorsunuz. En baştakine Hearts Waves yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Sizi böyle bir ekrana gönderiyor. Şimdi bu ekranda önce buradan çıkıyorsunuz buradan. Ama silmeyin sakın siteyi. TikTok'a giriyorsunuz. Girdiniz mi TikTok'a? Evet, bekliyorsunuz. Hemen kendi kanalınıza giriyorsunuz buradan. Bir dakika, ben diğer kanalına gireyim arkadaşlar. Şuna aynen. Onu yollayalım. Şimdi değil diyelim. Evet. Bekleyelim girsin. Aynen, takipçim dokuz yüz kırk yedi arkadaşlar. Şimdi hemen şuraya girelim. Ne yapıyoruz? Hangi videoma yollamak istiyorum ben beş K izlenmeyi? Şuna yollayalım arkadaşlar. Aynen. Şuna yollayalım. Şöyle. Hemen şu üç noktaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan bağlantıyı kopyala yazıyor. Bağlantıyı kopyala, kopyalaya tıklıyorsunuz. Evet, tıkladıktan sonra tekrardan buradan çıkıp şöyle daha iki girdiğimiz siteye tekrardan böyle giriyorsunuz. Sonra böyle yeniliyor arkadaşlar. Sonra buraya böyle yapıştıra tıklayıp yapıştır diyorsunuz. Find diyorsunuz arkadaşlar. Bekliyorsunuz, bekliyorsunuz. Evet, göndermesini bekleyeceğiz.
Şimdi arkadaşlar ben kendime çok yolladığım için bana gelmiyor. Ama arkadaşlar siz kendinize yaptığınızda size gelecek. Diyecek burada With Hearts diye bir şey gelecek. Burada tik işareti olacak. Sonra buradan çıkacaksınız. Her şeyi buradan böyle sileceksiniz arkadaşlar. Tekrardan TikTok'a girdiğinizde TikTok'a gireceksiniz böyle. Evet. TikTok'a girdiğinizde şöyle bu videonuz beş K izlenme gelecek. Yani diyelim benimki yüz bir izlenme mi var? beş bin yüz bir izlenme olacak yani arkadaşlar dediğim gibi. Bazen az bazen de fazla gelebiliyor. Dediğim dediklerimi harfiyen yerine getirirseniz size de olur. Bazen siteye çıkmayabilir arkadaşlar. Bazen de benim gibi olabilir. Yapanlar zaten bilir bunları arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz tekrardan. Bay bay arkadaşlar.